Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Temizlik yapıyoruz.
Sesin hiç çıkmıyor Sahra.
Ha?
Sesin çıkmıyor.
Temizlik yapıyoruz.
Aferin size. Oyun odasını mı topluyorsunuz?
Aha.
Anne temizlik yapıyorum.
Hadi topla bakalım. Oo, kovalar gelmiş. Temizliklerimiz başlamış.
Bir dakika.
Bunu nereye koyayım? Şuraya alacağım.
Bugünlük o zaman benim yerimi aldınız siz.
Evet.
Yapın bakalım. Hadi bakalım kızlar.
Her yerde de toplar bitmiyor ki arkadaşlar.
Aferin kızlar size. Hadi size 5 dakika zaman veriyorum.
Oha. Ne?
5 dakika anne, çok az.
Vallahi çok.
Yapabilirsiniz bence. Hem de 2 kişisiniz.
Arkadaşlar şunun içinde bile gerçekten top olması yani.
Ha, o topları da boşalt.
Muhammed'le beraber anne. Anne.
Oyuncakları da boşaltayım mı?
Anne. 80 var.
Tamam, 80 dakika veriyorum hadi.
Temizlik. Temizlik. Oyuncaklar.
Evet. Aferin.
Yapma.
Saracığım yerlerini biliyorsun sen. Çöpleri çöpe at.
Anne bir dakika. Bakacağım bir saniye. Böyle kalsın.
Şu poşeti de lazım olacak elbette.
Şunu.
Bize şöyle kalsın, çöp toplarım ben de çöp.
Ha, tamam.
Aynen.
Şunu bir şuraya koyalım.
Bu sence kimin? Sizce?
Aa, burada top var.
Ali'nin.
Evet.
Tamam. Onları da yerine koy.
Bunları nereye koyalım? Şöyle.
Aa, mutfak setin de çok güzelmiş Sara. Ama bunun kapağı nerede?
Bu da.
Kapağını da koyalım. Ecrin onun yeri orada değil. O mutfak setinin yeri orası. O poşeti al orada.
Tamam, bir bakayım.
Bir dakika anne dur.
Bunları boşaltayım.
Kilitleyeceğim.
Yerlerine yerleştireyim o zaman.
Aynen yerleştirelim onları.
Anne. Anne.
Neyse şöyle.
Yalnız
Çöp nerede çöp?
Çöp burada aşkım. Bunun için atabilirsin.
Ay çöp.
bir şey soracağım. Dolaplarımızda yer kalmadı bizim.
Bak altta şeyler var. Kutucuklar var.
Ha, onlara koyabiliyor muyum?
Evet, onlara koyalım.
Bunu bir numaraya koyacağım.
Bir dakika ya, bunlar çok dağılmış.
Büyükler bir numaraya gelsin.
Tamam.
Anne bu çıkmış.
Bakalım ne çıktı oradan.
Ay başka çöp yok.
Evet, onu bir yapıştırmamız lazım arkadaşlar.
Anne başka çöp yok.
Evet, kapımız da böyle süslü arkadaşlar.
Anne bu ne ya? Bunu anlayamadım.
Toplar.
Bak. Bir bu var, bir de bu.
Onu şeye takıyorsun. Şu var ya bak şöyle mutfak oluyor ya.
Oha anne.
Burada.
Şuraya takıyorsun. Onun üstüne koy bence.
Nerede?
Anne oha yasak mı?
Evet, yasak. Heh.
Aa. Evet. Başka oyuncaklar var mı?
Poşet bitti. Bitti gibi.
Bunları...
Ne oldu?
Anne, anne videoyu kapat anne.
Ne oldu?
Anne elim gözüme geldi.
Evet, gözüne geldi. Tamam.
Daha buraları sileceğiz.
Aynen. Ama 5 dakika verdim bak.
5 dakika.
2 dakikanız gitti bile.
Biz onu unuttuk ki.
Oha anne.
Çabuk çabuk çabuk, hızlı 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 hızlı.
Biz onu çoktan unuttuk.
Burası tertemiz oldu şimdi.
Neyse. Tamam. Şu poşetleri poşet içine koyacağım.
Bak Ali, şuradan şey versene bak, ıslak mendil, şey temizleme bezini.
Bu içinde
Arkadaşlar burada bir tane daha.
Onu Muhammed'in araba yerine korsan. Heh, onları da koy kenara.
Aa düşüyor düşüyor.
şöyle kenardan kalsın.
Tamam. Azam Ali, sen de bize şeyi çalsana. Çalıyordun ya, neydi onun adı?
Yolcu.
Dırırırırıy. Evet, onu çal. Siz temizlik yapın Azam Ali de size al. Temizlik bezini de mutfak dolabını silin. Muhammed'e de ver bir tane. Çal bakalım Azam Ali. Size müzik eşlik et, müziği eşlik etsin Azam Ali. Oo, çok güzel çalıyor.
Anne şu var ya, bunu nasıl sileceğim?
Anne makas alsana.
Buraları mı üstünden?
Anne makas alsana, elimizi keser.
Evet, onları kaldıralım. Tamam, makas alalım. Aferin Muhammed'e. Muhammed de temizlik yapıyor arkadaşlar. Evet.
Ben de masamızı sileyim.
Masayı silin. Masanın üstüne treni koyun. Yerleri silin.
Sıra.
Masamız çok kirlenmiş arkadaşlar.
Çöp nerede çöp?
Bunları bir şuraya koyalım.
Anne çöp nerede?
Çöp poşette.
Anne yolcu çalayım.
Tamam, çalalım.
Anne çöp nerede o zaman?
Ecrin de poşet.
Tamam. Çöpü koyabilir miyim? Çöp oldu.
Anne. Anne üstünden mi sileyim?
Evet, o baştan başla.
Anne sen bezi nerede?
Bak, yerde temizlik bezimiz.
Anne bunları sileceğim.
Oh mis gibi koktu ya.
Evet, gerçekten bu arada.
Değil mi?
Bu tarafa biz silmiş ıslattık. Gerçekten yani her yerde su çıkıyor.
Ece çek.
Aa, geçenki videomuzda sim çekmiştik ya, acaba onlardan mı kaldı?
<laughs> Evet.
Burada çekmedik ki ama.
Oo, çok güzel çaldın.
Şey kalmıştı.
Ellerine sağlık.
Ha, kapandı.
Tamam.
Anne bir şeyin devamını çalayım mı? Bir şey vardı. Burada.
Şimdi temizlik zamanı sonra.
Anne bir kere.
Happy Birthday çalacak. Arabayı masanın üstüne koyayım.
Aynen koy, altları da silsin Sahra.
Dur bekle.
Arkadaşlar bu arada ben de oyuncakları göstereyim size. Burada bizim oyuncaklarımız var. Böyle. Bu şey yapıyor.
Köpük.
Köpük balon çıkartıyor. Balon makinamız.
Bu da Azra ablam.
<laughs> Azra koydu bu bebeğimizin ismini.
Ona verdim.
Sahra. Burada mutfak dolabımız var arkadaşlar. Tencerelerimiz var.
Sevgili baktınız her yerde ihtiyaçlarım.
Çık Muhammed.
Poşeti nerede çöp poşeti?
Burada da oyuncaklarımız var.
Anne çöp poşeti nerede?
Çöp poşeti bak Ecrin oraya koymuş. Ondan al. Burada da oyuncaklarımız var arkadaşlar.
Ben koydum. Anne benim işim bitti.
Burada da Muhammed'in piyanosuyla şey var.
Çok güzel bir yöntem buldum.
Davulu var.
Bir dakika. Çıkayım hemen şurada.
Burada okuma kitaplarımız var arkadaşlar. Burada okuma yapıyor
Anne bunu nasıl karıştırıyor?
Bazenleri o da çok fazla yok.
Ali ve Sahra.
Anne anne bu şarjı mı bitti?
Burada da oyun oynuyorlar. Şarjı bitmedi, o kapandı.
Bir şey soracağım.
Böyle açılıyor ya.
Bir şey soracağım, bakar mısın?
Anne o Sahra TV'yi.
Şuna be. Yeni bir şey buldum.
<laughs>
Kapak yaptım. Bunu da bunun üstüne artık.
Ve onlar oraya diz.
Tüp çok küçük bu arada, şaka değil.
Onların kapağı da vardı Ecrin ya. Onlara bir bak da.
Aa evet. Belki temizlik yaparken çıkabilir.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar. Sahra Sultan'a abone olmayı unutmayın. Çünkü size ihtiyacımız var büyümemiz için.
Siz de yorumlarımızı açık bıraktık.
Anne anne anne.
Yorumlara da yazın.
Evet, yorumlara da yazın. Ali'den de alalım.
Arkadaşlar yorumlarınız açık. Oraya istediğiniz yazın.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki videomuza havuz videosu gelecek. O zamana kadar
Arkadaşlar
Evet, çadır videosu da gelecek.
görüşürüz. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Anne, hani kere çekecektik?
Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Hepinizi öpüyoruz.
Anne, anne.
Ben de şöyle el sallayayım size.
Anne, anne.
<laughs> Muhammed de el sallasın. Muhammed salla. Öpücük at bir de.
Anne. Anne.
Bu suyu ne için
<laughs>
Hani yüz kere
getirmiş?